Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Tabi bildiğiniz gibi bugün Ersin kardeşimizin daveti üzerine buradayız. Ersin Özer benim il yönetiminde siyasi işler başkanım aynı zamanda. Böyle bir karar aldı. Kendisine hayırlı olsun diliyoruz. Bu güzel organizasyon için de teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ülkenin içinde bulunduğu durumlar belli. Yani bunları biz rutin bir şekilde zaten buluşup bunları değerlendiriyoruz. Bugün çok derine girmeyeceğim o sebepten. Sadece arkadaşlarımızı tanımanız açısından diyorum. Şimdi bir öncelikle aday adaylarını müsaadeniz varsa açıklayacağım. Burada olmayan bir iki arkadaşımız da var. Meral Özdoğanlı Kadın Kolları Başkanımız. Teşekkür ederiz. Berk Kalaycı yine parti içi eğitimden sorumlu il başkan yardımcımız. Ahmet Bakır en genç adayımız. Odunpazarı İlçe Başkanımız Hüseyin Durmazlar. Yine Gençlik Kolları Başkanımız Recep Sevinç. Mustafa Hoca diyoruz. Mustafa Güler, Mustafa Hocamız. Ersin Özer. Ökeş Kelek diye bir arkadaşımız da var. O bugün annesinin rahatsızlığından dolayı burada yer alamadı. Ben Ersin Bey'e teşekkür ederek sözü ona bırakmak istiyorum. Buyurun Ersin Bey.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım. Öncelikle Sayın basın mensupları, Eskişehir basını, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli meslektaşlarımız, parti kurucularımız, burada olamayanlar, ilçe başkanlarımız, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ersin Özer, diğer arkadaşlarım gibi 14 Mayıs'taki seçimlerde milletvekili aday başvurumu yapmış bulunmaktayım. Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun mensup olduğum Gelecek Partisi çatısı altında İnşallah sizlerle 14 Mayıs'ta hem Eskişehir'imiz hem geleceğimiz hem de ülkemiz için hayırlı olacak bu seçimde adaylığımı açıklamış bulunmaktayım. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar soru varsa alabiliriz.
Tam ortak liste söz konuşuluyor.
<laughs> Ya Akif sen. <laughs> Şöyle ortak liste tabii şu an hala netlik kazanmayan bazı durumlar var. Yapmaya çalıştıkları şu simülasyonlarla ve anketlerle şehir şehir en doğru tercih hangi şehirde daha çok vekil sayısı çıkartırız. Ana amaç bu olduğu için biraz daha bu süreç devam edecek gibi görünüyor.
Ama nihayetinde sonuç ne olursa olsun bütün arkadaşlarımız, biz Eskişehir Gelecek ailesi olarak buna hazırız. Herkes bu bütün durumların farkında olarak zaten bu başvurularını yaptı. Yeni parti olduğumuz için herhalde 11 gibi bir sayıyla bitireceğiz aday adaylığımızı. Öyle gibi görünüyor. Yarın da başvurular olacak. Bence fena değil bu seçim için.
Başvurular en son ne zaman aday adayı?
Yarın son bizim. Tabii yarın son.
Siz hiç düşündünüz mü aday adaylığı?
Herkes bunu bana soruyor. Ben düşünmüyorum bu seçim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.